Anıtkabir yaptık oyunda. Onun videosunu çekeceğiz. Herkes odalarını giyebilir arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar yanımda babam ve Alp var. Onlarla birlikte Anıtkabir çekeceğiz. Videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar videomuza geç. Buradan izleyiciler abone ve like olursa bir, bir yere sandık ışınlanacak mı? Bu ne ya?
Alp biraz sesli konuş.
Arkadaşlar siz de yapın. Arkadaşlar siz de yapın, belki sandık gelebilir. Arkadaşlar burada insanlar var.
Hadi arayalım.
Arkadaşlar burada bir tane tank var. Burada da iki tane tank var.
Çok iyi olmuş yalnız Anıtkabir.
Arkadaşlar burada keskin nişancı var. Arkadaşlar şöyle köşelerini göstereyim bir. Şöyle.
Ben sandık arıyorum.
Arkadaşlar şimdi içine girelim. Hep sandık arama.
Niye?
Belki daha daha gelmiş ol, gelmemiş ol, olabilir de.
Ata zombi değil.
Hani
Onlar zombi değil, Atatürk'ün kıyafetleri.
Zombi.
Ha, zombiler
Atatürk'ün
öldür zombileri.
sıkışmış oraya.
Anıt.
Atatürk'ün kıyafetlerini çalacaklar.
Arkadaşlar Atatürk'ün kıyafetleri var burada. Arkadaşlar burada eski, eski savaşlarda kullanılan aletler var.
Bakayım.
Arkadaşlar eskiden askerler sadece ekmek yiyormuş.
Çiçekçi.
Arkadaşlar
Kıtlık varmış.
Ne kıtlığı?
arkadaşlar burada arkadaşlar burada Atatürk'ün sahte sahte kaputu var. Burada da gerçek gerçek
Anıt mezarı.
Ata bunun içinde bir şey var.
ya bu, bu zombiler nereden geliyor ya?
Bunun içinde bir şey var.
Arkadaşlar Atatürk'ün doğum tarihi bin sekiz yüz seksen bir, ölüm tarihi bin sekiz yüz doksan sekiz.
Ata. Ata Atatürk'ün kıyafetleri var.
Ana Atatürk.
Nerede?
Kafası koptu.
<laughs>
Nerede? Dışarı mı çıktınız?
Burada burada şeye gel.
Kafası koptu Atatürk.
Kapatın benim üstümü. Tamam kızma, kapatacağız.
Tamam büyük bey.
Abi, bab, dur babam da gelsin öyle kapatalım. Abi baba bak.
Hı.
Abi kaz bir de.
Bak Atatürk.
Bak. Oğlum kapatın üstümü diyemiyorum ya. Aa tamam rahatladı. Arkadaşlar burada burada askerler var.
A askeri öldüreyim mi?
Atatürk kalbimizde yaşıyor yazıyor. Orayı da okut.
Arkadaşlar şurada Atatürk kalbimizde yaşıyor diyor. Anam. Kim bunun pantolonunu çıkarttı ya?
Bir de ne mutlu Türk'üm diyene. Burada askerlerimiz var. Şanlı askerlerimiz.
Abi hadi sandığı arayalım.
Hı?
Ata sandık neredeydi?
Hadi arayalım.
Sandık mı şimdi çıktı?
Evet izleyiciler abone ve like olmuş. Atmışlar.
Oo evet, abone olan.
Daha çok olursa daha çok işimiz kolaylaşacak.
Bence de.
Çabuk bulun.
Bence burada.
Burada olabilir. Bakalım.
Lan nerede?
Burada bir sandık var.
Bakayım.
Hani?
İçinde bir tane kitap var.
Ne yazıyor?
Dur okuyacağım. Kapatın orayı. Saat dokuzu beş geçe. Atam dolma bahçede. Gözlerini kapamış. Bütün dünya ağlamış. Doktor doktor kalksana. Lambaları yaksana. Atam elden gidiyor. Çaresine baksana. Uzun uzun kavaklar. Dökülüyor yapraklar. Ben atama doymadım. Doysun kara topraklar.
Aferin sana. Çok güzel bir şiir.
Sandık niye kırdınız ya? Sandığın içine koyacaktım. Neyse ben de kal.
Ben kırdım.
Neyse kal. Arkadaşlar.
Tankı, tankla da ateş etsene. Bunlar Türkiye'nin tankları, güçlü tankları.
Arkadaşlar. Arkadaşlar buradan bir tane ateş edelim. Abi.
Bir tanesi dandik baba.
Ben karşıya geçiyorum.
Abi at.
Aa!
Babama at.
Baba bak bu dandik olan. Bu dandik olan.
Ona ayıp yaptı.
Ama iki kişi bile biliyor.
Arkadaşlar.
Diğerlerinde bir kişi.
Arkadaşlar işte. Arkadaşlar burada kumla dökmeye çalıştık ama dökemedik.
Ne?
Ne kumu?
Burada kumla bir şey yapmaya çalıştık ama yapamadık. Arkadaşlar başka ne yapsak?
Ben, ben biliyorum.
Arkadaşlar akşam oldu.
Korkmazsın. Hadi ben üstüne yapacağım.
Hadi İstiklal Marşı'nı söyleyelim. Adamların arkasına sıra olalım.
Korkma.
Baba gel.
Mustafa. La.
Hadi daha başlamadı abi sen de gel. Hanım, ben buraya geçeyim.
Alsancak. Sönmeden yok.
Baba sen buraya geç.
Tamam.
Abi herkes yerine geçsin. Dur daha başlamadı.
Milletimin.
Biz en önde duralım arkadaşlar. Öne gelin.
Ama tamam baba burayı kırdık artık gel.
Korkma.
Biz komutan olalım. Burada geçelim. Bunların başında duralım böyle.
Ama baba gel artık kırdık.
Tamam.
Hadi en baştan.
Korkma.
Az sönmez mum şafaklarda yüzer al sancak.
Al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünden tutan sancak o benim milletimdir.
Min milletimin yıldızıdır parlayacak o benim.
Yıldızdır parlayacak o benim, o benim milletimdir.
Dir o benim milletimindir ancak.
Ancak çatma kurban olayım.
Çatma kurban olayım. Çehrenin en azı hilal.
Çevrenin azı hilal, kahraman ırkımın üstüne bu yiğidi sana yanır küle.
Kahraman ırkıma bir günde bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır.
Kanlarımı sonra
Hakka tapan milletimin istiklal.
Abi ayıptır. Abi ayıptır sorması da orada ne yapıyorsun?
Yönetmeye çalışıyorum.
Asker mi kovalıyorsun?
Hayır, yönetmeye çalışıyorum sizi.
Hay Allah'ım ya.
Korkma.
Sus sus bitti bitti. Gelseydin ne yapalım? Arkadaşlar.
Asker. Ya keşke dışarıya ben geçebilir miyim?
Arkadaşlar burada bir tane köpek var. Adamımız. Şurada bir tane adamımız var. Arkadaşlar gece olmaya başlıyor.
Ne oluyor gece olunca?
Gelin mağaraya gidelim.
Ne mağarası?
Gelin.
Hadi bakalım gidelim.
Bence mağarada yaratıklar da olacak.
Ne var mağarada?
Bilmiyorum, bir şey yok öyle.
Işık da yok elimizde.
Bence mağara. Bence mağarada yaratıklar da olacak. Baba gel gel.
Mağarada bir şey yok gibi.
Şu yerdeki oynayan ne? Tuzak mı?
Yok yok.
Yok ya.
Baba hadi gel ya.
Geldim.
Korkmayın.
Işık da yok ya, ne yapacağız?
Ya gel ata. Burada kal. Ben, ben hemen geliyorum.
Ay benim çişim geldi. Dur ormanlığa yapıp geliyorum.
Aa baba. Bak yanına bak.
Üf, bu nereden çıktı?
Baba. Aa, baba. Baba daha çok.
Oğlum ne oluyor? Bir çiş yaptırmadınız ha.
Baba.
Bunlar ürüyor mu burada?
Bu daha çok var.
Niye doğuyor bunlar burada?
Yaratıklar doğuyor.
Ha zombiler. Aç, bir çişimi yaptırmadınız vallahi. Çişim geldi. Çişim.
Ata. Beni takip etsin onlar.
Hih.
Gidin biri birine. Ata çabuk tankla onları yakın.
Çabuk tanka binin.
Tık çabuk.
Buradan mı biniliyordu ya?
Ya biri biri. Gel. Sıkın çabuk.
Dur sıkacağım.
Benim tankıma. Çabuk ol. Ah.
Çabuk şeye basın.
Hmm. Ata. Lava düşüyordum.
Askerler. Abi yaktım o mağarayı.
Ata yanacağım. Ata.
İçeride zombi var.
Kaçmam gerekiyor.
Tüfek. Oğlum senin burada ne işin var?
Aa yanıyorum. Ah ah ah. Zehirlendim. Ölüyordum, öldüm.
Oyuncu yanarak öldü. Baba I P mezarını da mı yapsak ya? Yazık oldu ya. Gel, gel şuraya mezar yapalım.
Hadi bitirelim videoyu. Çok uzun olmasın. Hadi bitirelim.
Gel şuraya mezar yapalım Alp'e ya.
Hadi bitirelim.
Dur şuraya bir tane mezar yapalım Alp.
Ata dur be, en son ben çıkacağım mezardan.
Hadi ama.
Şuraya bir tane mezar yapayım, yazık.
Dur be, içine gireceğim. En son çıkacağım, tamam mı?
Nerede Alp'in sesi geliyor ya. Şurayı kapatayım. Alayım tabelayı.
Ata başlattın mı?
Zaten bu başla başlattık. Mezarımız Alp'i için. Alp. Yazık olmuş benim kuzuma. Bismillah. Aa, selam abi.
Ata kaç bin yıldayım buradayım?
Yüz bin yıllasın.
Ata!
Ay Allah'ım, örtlek. Örtlek var. Aa, örtlek var. Arka...
Arkadaşlar bunu vurayım mı?
Ar
Video, videodan beri bana bana şeyini vermiyor.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Arkadaşlar babama bir sürprizim vardı. Bay bay. Babama bir sürprizim vardı arkadaşlar.
Aa, görüşmek üzere.
Ata!
Bay bay.
Ata!
Videomuzu beğenip like atarsanız çok seviniriz.
Ata durun! Durun, videoyu bitirmeyin.
Bay bay.
Ata bu bana videodan beri kesin nişancısı vermiyor.
Bas.
Bir dakika.
Vurayım mı?
Vur.
Vurdum.
Ana koca kafası çıktı. Bay bay arkadaşlar.